Lazaru. Anatoli Lazaru.
Kaptan Helsing. Yeah.
O zaman bitirelim şu işi.
Mac mevzi al! Fırla!
Hadi gidiyoruz, koş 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 koş! Yüzbaşım başımız belada. Sizi alın!
Bakın. Orada iki kişiler. Sancak ve iskele tarafı. Bana söz vermiştin.
Ha evet, vermiştim vermiştim. Ama tutacağım. Yalnız bir şartla. O da şu, gerekirse idare...
Dur! Şimdi!
Sancak, tam yol ileri. İskele karşı önlemleri ateşleyin.
Hazır.
Bir.
Şimdi hepiniz yerlerinizden kalkıp yere uzanırsanız, bu akşamın eğlencelerine devam edebiliriz.
Devrede olmaması, üzgünüm.
Anlıyorum.
İlerledikçe opsiyonları güncelleyeceğiz. Sen Lawrence Adası'na vardığın zaman...
Saat altı yönünden iki çift geliyor yüzbaşım.